Herkese günaydın. Ne diyorlar? Kayyum diyorlar, OHAL diyorlar. Yani koskoca Türkiye'den çıkan seslere bak. Güzel şeyler oluyor, güzel şeyler olacak. Bu ülke inanılmaz potansiyel bir ülke. Ben bir iş insanı olarak, bir ihracatçı olarak ben bu ülkenin ekonomisinin ne kadar iyi olması gerektiğini, ne kadar potansiyel olduğunu, bunların hepsini çok iyi biliyorum. Bunların hepsini çok iyi gördüm. Bununla birlikte gittim bu ülke sayesinde paralar kazandım. Bu ülke çok potansiyel, gene söylüyorum ama sizi temin ederim. Yurt dışında, yurt içinde aslında Türkiye'ye gelen sermaye sevgili arkadaşlar, hani duyuyorsunuz ya, Türkiye'ye çok büyük bir turizm yatırımı oldu. Ya zaten bu turizm yatırımı Türklerin yurt dışına gitmiş, daha sonra yurt dışından gelmiş veya Türklerin yurt dışında kazandığı paranın Türkiye'ye girişi. Yani emin olun ki Türkiye'ye bir yabancı, mesela Almanya'da, Frankfurt'ta çok büyük bir şirket Türkiye'ye maden yatırımı yapıyor. Türkiye'ye işte plastik atıkla ilgili, yani orada yasaklanmış sektörler veya orada kısıtlanmış sektörler üzerine gelip Türkiye'ye yatırım yapıyor. Türkiye'ye gelip de Türkiye'nin sanayisine, Türkiye'nin argesine, Türkiye'nin inovasyonuna, Türkiye'nin nitelikli ihracatına kimse burada yatırım yapmıyor. Bakın size temin ederim, Kayyum OHAL lafını duyan yabancı, Kayyum OHAL lafını duyan farklı ülkelerdeki kişiler, bankalar anında Türkiye'den kaçar. Bakın ben ilk ihracatımı yaparken iki bin beş senesiydi. Ee, Rusya'daydım. Çok büyük bir Ermeni adamla çok büyük bir iş bağlıyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin tekstil konfeksiyon anlamındaki ilk resmi ihracatını ben yaptım. Benden önce böyle bir kayıt yok Türkiye'de. Ve ben o adamla bu ihracatı yaparken o zamanlar Net Gazete diye bir şey vardı. Böyle arada sırada bilgisayar bulduğumuz zaman e, girerdik. Bu bilgisayarlardan Türkiye'de ne olmuş diye bakar. Türkiye'de bir baktım. Ya bizim şirketimizin bir, bir buçuk kilometre ilerisinde Ermeni bir gazeteci Hrant Dink öldürülmüş. Böyle bir şey oldum. Gerildim. Dedim şimdi adamlar da fanatik Ermeni. Ondan sonra e, hiç yanımda da e, Rus bir işte çalışanlar falan var. Kimseye hiçbir şey demedim. İmzayı attık, anlaştık. İşte ödeme bekliyoruz. Ödeme geldi. Adam bir hafta sonra dedi ki ya ben bu siparişi iptal edeceğim falan. Ne yaptık? Adamı ikna ettik. Gene bu ihracatı yaptık. Ülkemize puan olarak kazandırdık. Arkadaşlar bugün ve devamlı olan olayların, gündemdeki olayların ekonomik yansımaları, ekonomik anlamları üzerine size anlatacağım. Dediğim gibi kayyum varsa dış sermaye yok. Kayyum varsa dolar girişi yok. Kayyum varsa, OHAL varsa akıllı beyinler gelmez gider. Bakın dün anlattım. üç yüz bine yakın kişi Türkiye'den iki bin yirmi üçte ayrılmış. Ben söylemiyorum. TÜİK verilerini size söylüyorum. Bakın akıllı insanlar Türkiye'den gitmemeli. Türkiye'ye nitelikli yabancı gelmeli. Nitelikli gerekirse mülteci gelmeli. Filistin nasıl battı, nasıl yok oldu? Ben bunları size hep anlattım. Filistin'de e, di, aşırı dinci gruplar, aşırıcı partiler ne yaptı? Oradaki zenginleri, üreten insanları, akıllı beyinleri, entelektüelleri, sanatçıları, kadınları, kızları, özgür yaşamak isteyen seküler insanların üzerine gölge gibi çöktü. Onlar kaçtı, onlar da ülkeyi e, mahvetti. İsrail'de geldi, o ülkelere çöktü resmen kanlı bir şekilde. Eğer bir malın, bir arsanın sahibi yoksa ne yapar? E, serseriler e, gelir oraya çöker. Bu bir gerçek. Biz de mesela yanı başımızda Yunanistan var, diğer tarafımızda Ermenistan var, aşağıda e, Suriye ile Irak var. Şimdi Ermenistan sahipsiz mi? Değil. Biz dolaylı yoldan e, belli noktalarda onları sıkıştırıyoruz. Öbür taraftan Yunanistan sahipsiz mi? Adım atamıyoruz. Artık hava üstünlüğü Ege'de onlarda. Ege'de onlar hem denizde hem havada bizden daha güçlü. Ben söylemiyorum, istatistikler bunu böyle söylüyor. Amerika'dan çok güçlü silahlar aldılar. Şu anda bizden hava ve denizde üstünler. Şimdi bununla beraber Irak'la Suriye nasıl devletler? Gençleri, entelektüelleri, sanatçıları yurt dışında. E ne oldu? Orada bir açıklık var, orada gerilim var, orada kardeş kavgası var. Bizim uçaklarımız havalanıyor, oradaki hedefleri vuruyor. Bunu aslında merkezi yönetimler ne diyor? E başıboş yerler Türkiye'ye zarar veriyorsa tabii ki Türkiye hakkını kullanacak, bunu yapacak. Ben de bunu destekliyorum. Çok da güzel yapıyor Türkiye. Ama neden? Oralar boş kaldığı için. Şu anda İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da, farklı farklı ülkelerde yaşayan akıllı Suriyeliler, Iraklılar Keza Türkler buraya gelse çok daha farklı olur. Şimdi ben okuyorum X Holding'e X C E O. C E O'yu inceliyorum. Diyorum ki yurt dışındaki akıllı Türkler gelse bu C E O burada müdür olamaz. İnanın bu da böyle. Ee, bir nevi çok büyük kurumsal şirketlerden çocuklarınızı ve kendinizi uzak tutun. Tam bir kazuistik sistem var. Kuzey Kore halt etmiş bu noktada. Yani Türkiye'de kurumsal şirketler kafalarına göre yönetiliyor. Tabii ki çok ciddi devletten imtiyaz alanlar da var. Devamlı bunları okuyoruz, görüyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar bizim kendimiz bir şeyler yapmamız lazım. Kendimiz Türkiye'de iyi para kazanma taktikleri, teknikleri, yolları var. Bunları araştırmalıyız. Birazcık kafayı değiştirip dijitalleşmeyiz. Bunu sadece kişiler değil, bunu görüştüğüm şirketler de söylüyor. Bunu görüştüğüm birçok farklı dijital alanda iş yapmak isteyen şirketler de bunu böyle söylüyor. Ama unutmayın, ilk önce işin başındaki kişi bu işi çok iyi anlayacak, kontrol mekanizmasını ele geçirecek ki şirket bu anlamda çok iyi bir şekilde kar etsin. Peki Türkiye'de çok iyi yapılan şeylerden biri, yani ne diyoruz? O hal kayyum varsa ekonomik para kaçar. İnsanlar kaçar. Peki yapılan çok güzel bir şey var. Şimdi silah ve e, çakar arabalar. Ya ben oğlumla Fenerbahçe maçına gidiyorum mesela. O kadar çok çakarlı araç geliyor, o kadar çok çakarlı araç geliyor ki zannedersiniz Yunanistan'la harbe girdik. Ya bir maç izleyeceksin. yüz tane, bin tane çakarlı araç, yirmi yirmi beş yaşında çocuklar içinde, hepsinin yanında bir polis verilmiş. E, bu çakarlar nasıl veriliyor? Yani sadece diyorlar ki işte çakarlı araç kullanmanın cezası yüz elli bin lira. Ben size söyleyeyim, sadece iki bin tane araç Fenerbahçe maçlarında çakarlı, içinde küçücük çocukların olduğu arabalar geliyor. Sadece polis orada beklesin. Bu iki bin araçtan bin sekiz yüzü, belki iki bin beş yüz araçtan iki bin tanesi sahte çakar diye tahmin ediyorum. Bu şekilde yapılıyor. Sadece bu iki bin araça yüz elli bin lira ceza kesse devlet arkadaşlar zaten anormal bir para e, oradan alınır. Tabii burada ceza kesilebilir mi? Bu da bir e, soru işareti. Bütün üç büyüklerin, dört büyüklerin ve diğer maçların kapısında çakar için beklesin polis. Milyarlarca T L orada ceza keser. Sevgili arkadaşlar, haberlerde de yansıyor.
E, diyorlar ki bazı önemli ihracatçılar, ihracatçı batıyor. Ben size ihracatçıların içinde olan bir kişi olarak söylüyorum. İhracatçı, sanayici neden batıyor? Yüksek enflasyon, öngörülemeyen giderler, giderlerinin devamlı değişmesi ve günün sonunda daha fazla masraf. Sanayici, ihracatçı pazarı kaybetmedi. Sanayici, ihracatçı müşteriyi kaybetmedi. Üretemiyor diye bir şey yok. Sermayeyi kaybetti, sermayeyi. Bunu iyi bilin. İhracatçı, sanayici, Türkiye'deki iş adamı, iş insanı, dış ticaret şirketleri bu pahalılıktan dolayı sermayesini kaybetti. Niye sermayesini kaybetti? E, okul özel, sigortalar özel, arabalar özel, şoförler özel, güvenlik özel, her şey özel. E, ne olur batarsın. Çünkü fiyatlar da inanılmaz derecede artıyor. Beyinler rahat değil, akıllar rahat değil, mutluluk yok. Yani mutlu olan insan daha güzel işler yapar. Maalesef insanlarda çok fazla mutluluk yok. Ben bizzat iş insanlarının içerisindeyim. Tabii ki tutup şu anda bir iş insanı belli bir yerdeki tutup da ülke batıyor, işte şu batıyor, bu batıyor diyemez. O zaman devletin sert yüzünü görebilir, devletten ihale alamaz. Ama bizzat Mert Tanciğer'e, Mert kardeşine söyledikleri, arkadaş sermaye bitti. Sermaye bitti. Bankalarda yüzde elli faizle biz ne yapacağız? E yapacak şey belli. Personel e, kıyımına gidilecek. Türkiye'deki en büyük ama en büyük gıda devinin dün e, çok önemli bir departmanından personel çıkarttığını duydum ve direkt personeli aradım. Çünkü o personelleri biz yetiştirmiştik. E, durumu anlattım, durumu öğrenmeye çalıştım. Dediler ki işler iyi değil, yeni C E O'lar geliyor. Yeni C E O'lar dijitali anlamıyor. Dijitali anlamayan C E O olur mu? Size soruyorum. Dijitali anlamadığı için ilk önceki kıyımı Ar Ge'ye, dijitale, e-işlere yapıyor. Çünkü o kolayına gidiyor. Anlamadığı bir nokta, anladığı noktalara daha fazla gidiyor ama anladığı noktalar zaten artık çalışmıyor. Anlaşılamayan nokta o. E, patronlar zaten dijitalizasyonu bilmiyor sevgili arkadaşlar. İnanılmaz bir potansiyel var önünüzde. O da e-ticaret, e-ihracat. Türkiye'deki ürün Hangi ürüne elinizi e, elinizde tutsanız o ürün Türkiye'de üç dolar, beş dolarsa o ürün yurt dışında en az on beş dolar, yirmi dolar. Ne yapmanız lazım? Kargoyu iyi hesaplayıp yurt dışına göndermeniz lazım. Bu şirketler için de geçerli, dış ticaret şirketleri için de geçerli. Evet, Türkiye'de bir üretim, bir tabii ki Türkiye'nin iç potansiyeli, iç pazarı çok ciddi önemli. Ne yapmanız lazım? Sizin özellikle Kasım ayı gibi aylarda çok iyi bir şekilde bu işi değerlendirmeniz lazım. Şimdi Kasım ayı beklentisi ne? Ben bununla ilgili röportaj da verdim gazetelere. altı yüz milyar T L Türkiye pazarında, işte Trendyol hepsi burada. Yurt dışında Amazon'a gönderenler, Etsy'ye gönderenler, yaptıkları ürünleri veya satın alan, alsat yaptıkları ürünleri. Arkadaşlar altı yüz milyar T L'lik bir pasta var. Ve bunu bilen altı bin kişi yok. Ya Türkiye'de totalinde elektronik iş yapan, e-ticaret, e-ihracat yapan elli bin kişi var. Dünya Ticaret Örgütü ne diyor? En az yüz elli bin olacak. Bu olur mu? Olur. Çünkü bakanlık, Ticaret Bakanlığı bu konuda iyi çalışıyor. Ve konsorsiyumlar var. Arkadaşlar mutlaka araştırın bunları. Türkiye'den mutlaka e-ticaret, e-ihracat yapacaksınız. Ha, üniversiteden çıktın, gittin bir şirkette çalıştın, gittin kurumsal şirkette çalıştın. Sana hiçbir becerisi, hiçbir getirisi yok. Sen Excel öğren, e-ticaret öğren, e-ihracat öğren, içerik üretmeyi öğren, yapay zekayı, e, data analizini, datayı nasıl okuman gerektiğini, datayı nereden bulman gerektiğini öğrenirsen işte en güzel şeyler bunlar. Bu yolla para kazanırsın. Ama sen gideceksin bir tane kurumsal şirket, işte orada bir patron çocuğu, orada kazuistik personeller, elli yıldır orada olan ama kendine hiçbir şey katamamış böyle başçavuş diyorum ben onlara. Başçavuşlar, sen orada mutlu olamazsın eğer hayallerin çok ileriyse. Senin mutlu olacağın yer neresi? Senin mutlu olacağın yer daha özgürlükçü, daha seküler bir ortam, daha çok para kazanacağın, kendini geliştireceğin bir ortam. Yani sakınlıkla gidip üniversiteyi bitirip veya uzun yıllardır bir şirkettesin. Orada ilerlemeye çalışma, ilerleyemezsin. Bugün çoğu ben firmayı, çoğu şirketi, çoğu çalışanını biliyorum. Çalışan şirket bilgisayarı, bir de kendine özel bilgisayarını koymuş oraya, diyor ki ben bir yandan da mal satarım. Yoksa geçinemem kardeşim. Ben koltuk, ofis, işte sigorta, yemek, şu bu giderlerimi e, bu şirkette çalıştığım kadarıyla harcarım, kazanırım.
Ama ben gerçek golü, gerçek pastayı kendi yaptığım, kendi yurt dışına sattığım, yurt içine sattığım ürünlerle yaparım noktasında. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'deki ekonomik düzende yapmanız gereken şey e-ticaretten, e-ihracattan veya elektronik konulardan para kazanmak. Eğer bunu yapamazsanız geleceğinize iyi bir yön çizemezsiniz. Neden bunları söylüyorum? Bir arkadaşımın babası vefat etti, Çanakkale'li. Hep adam hayatı boyunca genel müdürlük falan yapmış. Ya adam birçok şey bırakmış. Oğul da diyor ki ya babam sadece müdürlük, genel müdürlük yaparak bu kadar gayrimenkulü nasıl yaptı? Ben kendim çalışıyorum, iki yüz elli bin lira maaş alıyorum. Bunu yapmam mümkün değil. Bunu yapmam mümkün değil. Eskiden insanlar bir iki yıl çalışıp bir taşınmaz alıyorlardı. Araba veya ev veya başka bir şey. E, ama şu anda bunu yapmanız on sene. on sene. Yapamazsınız. iki yüz elli bin lira maaş alan adamın yaşadığı yer farklıdır. yirmi beş bin lira maaş alan adamın yaşadığı yer farklıdır. O yüzden yirmi beş bin lira alan adam hele şu an Türkiye'de maalesef bir şey yapamaz. Ama yapmalı. Türkiye'de bir ülkenin ekonomisi eğer o ülkenin vatandaşının otuz kırk aylık maaşıyla rahat rahat bir taşınmaz alabiliyorsa o ülke vatandaşı mutludur. Eğer alamıyorsa mutlu değildir. O zaman yörüngeyi değiştirmek lazım, işi değiştirmek lazım, farklı bakmak lazım. Bugün dünyanın en büyük şirketleri kim? Dijital şirketler. Bugün işte eskiden Kodak vardı, çok büyük şirketler vardı. E ne oldu? Hepsi bitti. Şimdi kim geldi? Amazon geldi, Etsy geldi, eBay geldi, Walmart geldi. Bu arada Walmart Türkiye'ye geliyor. Walmart Türkiye'ye geliyor. Türkiye'deki e-ticaretçiler için, e-ihracatçılar için, ihracatçılar için inanılmaz bir potansiyel. İhracatçı Walmart'ı tavlamalı. Walmart'ı tavlarsa şirketini on kat, yirmi kat sevgili arkadaşlar büyütür. Çok büyütür şirketini. O yüzden yapılması gereken şey e, potansiyeli iyi anlayıp doğru hamleyi oynamak. Bunların ekonomik sonucu iyi veya kötü. O hal, kayyum kötü. Silahı yasaklamak, çakarlı arabaları yasaklamak, asayişi kontrol etmek, bunlar çok çok iyi ekonomik için. Her şeyin bir ekonomik sonucu var. Günün sonunda ne yapılması gerek? Bizim bildiğimiz konu bu. İhracat yapılması gerek. Ama ihracatın en üst perdeden yönetenler ya işte devlet batıyor, ülke batıyor gibi söylemler Üretiyorlar, söylüyorlar. E, tabii ki onlarla da görüşeceğiz, konuşacağız özel olarak. Ama önemli olan o kişilerin söylemesi söylemleri değil. O kişinin söylediği söylemler zaten normal e, ihracatçının söylediği şeyler. Ben Ticaret Bakanlığı ihracatın en başındaki kişilere geçen sene bugün dedim, şu tarihte dolar şu olmazsa millet batar dedim ya, ben batarım. Ha, ben e-ticaret, e-ihracat yapıyorum. Ben gene çok rahatım. Ama arkadaşlar normal ihracat yapan kişi bu yanlış dolar fiyatıyla nereye kadar gidecek? Hiçbir yere gidemez. Bu tarafı çok çok önemli. Dikkat edin, kendinizi geliştirin. E-ticaret yapın, e-ihracat yapın, içerik üretin. Ama sevgili arkadaşlar bakın üç yüz bin kişinin ülkeyi bırakıp gittiği bir ortamda siz eski defteri tekrardan açamazsınız. Siz elektronik işlerin üzerine daha çok gitmelisiniz. Bunun için de eğitim almalısınız. Yani bugün bir sürü eğitim platformu var. Gidin üç dört tane kurs alın, kendinizi geliştirin. Ama ben başarılı insanlarda şunu görüyorum: konsantre olmak. Konsantre olun. Bizim videolarımıza bakın. Datayı, yapay zekayı, e-ticareti, e-ihracatı, bunları çok iyi anlayın, öğrenin. Yoksa iyi olmaz sevgili arkadaşlar. Bunu çok iyi bir şekilde idrak edin ve bilin. Şimdi Görgühan e, demiş ki Türk Devlet Teşkilatı ya da BRICS gibi örgütlerin ortak para birimine geçmesi, Türkiye'nin buna dahil olmasıyla bizim ihracat potansiyelimizi değerlendirir misiniz? Arkadaşlar ben BRICS'i enine boyuna inceledim. Bakın orada Çin gibi bir tehlike var. Hiçbir şekilde bakın BRICS'teki ülkeler Rusya, Çin, işte e, üç dört tane başka ülke var. Ben ülkelere baktım. Bu ülkeler hiçbir zaman ortak para birimine geçebilecek kabiliyette, karakterde, güçte ülkeler değil. Rusya, Hindistan, Çin ya yapamazlar. Ee, bir Çinli, bir Hindistanlı. İki gün önce Çin'le Hindistan çatıştı. bin iki yüz tane asker öldü. üç yüz tane sivil öldü. Nasıl Çin'le Hindistan ortak para birimine geçecek? Nasıl Rusya bu anlamda bir pozisyon oynayacak? Rusya diyecek ki ben abiyim. Çin diyecek ki hey Rusya ben senden çok daha güçlü bir ülkeyim. Gençlerim daha güçlü. Sanayim zaten senin yirmi iki katın güçlü. Yani sen dur bakalım abi benim diyecek. Abi bir anda üçüncü Dünya Savaşı kapımızda olacak. Bakın Türkiye BRICS'e girerse Türkiye iflas eder. İddia ediyorum. Her uzmanla bunu konuşurum. Türkiye iflas eder, mahvoluruz. Çin'den biz altmış milyar dolar Çin, yani Made in China ürünü altmış milyar dolar Türkiye'ye giriyor. Türkiye Çin'e ne kadar ürün satıyor? iki üç milyar dolar. Bizim elli yedi milyar dolar açık verdiğimiz bir ülkeyle aynı yatağa girdiğimizi düşünsenize, mahvoluruz. Aman yani BRICS zaten biz girdik, girmeye çalıştık, bir gaflet oldu. Ne oldu? Hindistan ben seni almıyorum kardeşim, yürü git dedi. Sonra açıklama yaptı baskı gelince. Ya işte biz öyle demedik aslında, şu anda genişlemeyi düşünmüyoruz. E İsviçre gelseydi almayacak mıydın? Yunanistan gelseydi almayacak mıydın? Koşa koşa alacaktın. Hindistan. Ama Türkiye geldi. Sen dedin ki Türkiye'deki işte ekonomik durum bu. E, doların fiyatı gerçek değil. O böyle şöyle. Aslında her şeyi söyledi biliyor musunuz? Hindistan. Net. Yani gidip de böyle e, çok büyük bir şirketten danışmanlık almaya falan Türkiye Cumhuriyeti olarak gerek yok. Güzelce söyledi. Şimdi danışmanlık demişken şöyle de bir şey söyleyeyim. Bugün bizim serverlarımız Çinli firmalarda, Amerikalı firmalarda. Türkiye'deki en önemli devlet kurumlarının denetimi Amerika şirketlerinde. Amerikan danışmanlık vergi denetim şirketlerinde. Şimdi bakın dediğim gibi yani Türkiye'deki durumu, ihracatçının, esnafın durumunu herkes çok iyi biliyor. O yüzden şunu söylemek istiyorum size net bir şekilde, yani bizim B R I C S'te, M R I C'te hiçbir yerde işimiz yok. Dünyanın en güzel şeyi Avrupa Birliği. Bize kötülüyorlar ama bakmayın. Yani bizim Avrupa Birliği'ne girmemiz lazım. Ama bizim Avrupa Birliği'ne girerken kendi iç pazarımızı koruyarak girmemiz lazım. Yunanistan korumayarak girdi, battı iki bin on senesinde. iki bin on altıya kadar çok büyük sancıları oldu bunun. İşte hatta iki bin sekizde battı, iki bin on altı iki bin on yediye kadar çok ciddi problemler yaşadı. iki bin on sekizde düzlüğe çıktı. iki bin on dokuz iki bin yirmide Covid başladı. Baktı ki Yunan ekonomisi, ya kardeşim biz gerçekten çok sağlammışız. Covid bile bize bir şey yapmadı. E, günün sonunda şunu size söyleyeceğim. Adamlar o arada ordularını modernize etti. Çok güçlü silahlar satın alınabildi. Çok güçlü dış politikalar e, uyguladı. Ne oldu? O krizden çıkmış ülke deniz ve havada Türkiye'den çok daha güçlü bir ülke haline geldi Ege'de. Şimdi bazıları da diyor ki işte ya Ege'de güçlüler, başka yerde güçlü değiller. Ege'den başka zaten sınırımız yok kardeşim adamlarla. Ee, bu e, minvalle sevgili arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum. Bizim çok iyi şeyler yapmamız lazım. Bizim kendimizi geliştirmemiz lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı olur. iki yüz bin, üç yüz bin kişinin iki bin yirmi üçte Türkiye'den gittiğini düşünüyoruz. iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte bir milyon kişi giderse ne yapacağız? bir buçuk milyon kişi ve bunların çoğu akıllı insan, sermayedar, Türkiye'ye bir şey katacak insan olduğunu ben korkuyorum. O yüzden sevgili arkadaşlar ne diyoruz? Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Devlet eyvallah çok güzel işler yapar, yapmak da istiyorlar. Ama önemli olan şu yapmaları, yapabilmeleri. Ben Türkiye'nin potansiyelini çok seviyorum. Ben Türkiye'nin potansiyelinden çok eminim. Şu anda bazı şeyler yanlış gidiyor. Bunları çok iyi görüyoruz maalesef. Ama ne diyoruz? Kendimizi geliştirmeliyiz. Kendimizi dijital okuryazarlığını yükseltmeliyiz ki kendimiz daha iyi paralar kazanabilelim. Daha ileriye gidelim. Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımızda like edin, yorum yazın. Bu kanaldaki beğendiğiniz yerleri mutlaka diğer dostlarınıza da önerin diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada katıla özel de çok özel videolar yapacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.